Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet. En sonunda kalmıştım. Survivor modundayım arkadaşlar. Şimdi bu ormanlık araziden çıkmamız lazım. Ormanlık araziden çıkmamız lazım. Tuna sesini kıs onu. Tuna Red Ball 4 oynuyor arkadaşlar. Bu ormanlık araziden çıkmam lazım. Koş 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 koş. Bu ormanlık araziden çıkmamız lazım. Açık araziye gitmemiz lazım. Çünkü ormanlık benim için iyi değil. Survivor modunda. Abi. Ana kedula. Bakayım kedi mi? Anne kaplan. Ne kaplanı ya? Kaplan yok. Bu kedi ya, kedi kedi. Öldü zaten. Kaplan zannettim. Ormanlık arazi ya burası arkadaşlar. Açık bir araziye gitmemiz lazım. Yok ya arkadaşlar. Açık arazi yok. Odun kaz, odun kaz, odun kaz, odun kaz. Kız, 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 kız. Eğer beğenirseniz Minecraft'ın devamını çekebilirim. Şimdi ilk olarak barınmamız lazım. Akşam olacak. Bir dakika. Bir dakika. Ha, yok. İki odun yeter mi diye düşüneceğim ama bence yetmez. Odun kaz hadi hadi hadi. Kaz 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 kaz. Tamam, 5 odundan şimdi bakalım ne yapabiliyormuş. Craft table'a gidelim. Of, 20 tane tahta çıkarttık. Şimdi bakalım neler yapabiliyormuşuz. Şimdi bir tane bundan yapalım. 4 tane bundan. Tamam. Okey beyler. Şimdi bunu alıyoruz buradan. Kılıca geliyoruz. Bir tane kazma. Bir tane balta, bu kadar. Ağaç keseceğiz ya arkadaşlar. Balta önemli. Dittirit. Ana arı kovanı herhalde bu. Bakayım. Yok, bu arı kovanı değil. Bu ne?
Bu ne? Bu arı kovanı değil, neyse. Kız kız. Odun kaz, odun kaz. Ev yapacağız şimdi. Koyun bulmamız lazım. Kendimize yatak çıkaracağız. Kendimize yatak çıkartacağız arkadaşlar. Tamam. Lan Tuna kes. Lan. Aferin. Allah'ım Tuna bilmem ne şarkısını dinliyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar hemen ya koyun bulmamız lazım ya. Koyun yok mu koskoca ormanda ya? Kedi. Tek ölür. Kedi mi bu ya? Kedi mi o da belli değil. Anne. <gasps> Aman tanrım bu ne la? Ben buraya girmem. Nasıl karşıya geçeceğiz? Buradan geçeceğiz. Akıl var, mantık var. Şöyle buraya düşmeden geçebilirsem. Wee. Survivor modu daha önce bu kadar olur. Uy, uy, uy. Ya koskoca ormanda bir koyun yok mu ya? Koyun diyorum, kuzu yok mu ya kuzu? M kuzu. Kuzudan çünkü yatak yapmamız lazım. Çok önemli. Abi tahta var, kuzu yok ya. Bir sürü ormanlık arazi ya. Niye ormana geldim ben ya? Aa kuş. Geberdi 2 dakikada. Bütün ormandaki hayvanlara caniyim ya. Cani. Cani katil Aras. YouTuber şimdi yorum şimdi diyecekler ki YouTuber Pro Aras Gay hayvanları Minecraft'ta öldürerek kötü örnek oluyor diyecekler. Şov haber. Ama öyle bir şey yok. Ha, oyun lan bu. Kötü örnek olmuyorum çocukları hayvanları öldürün diye. Şimdi şov haber haber çıkarır. Aha panda. Yemin ederim panda buldum. Ay seni öldürmeyeceğim. Sen çok güzelsin. Ben seni seviyorum. M kuzu. Aa bir tane daha panda. Sizi öldürmeyeceğim. Evet bu oyunda panda öldürmeyeceğiz. Çünkü pandaları çok seviyorum. İlk defa ömrümde panda görmüşüm Minecraft'ta. Pandaları öldürmek yok. Pandalar yaşasın. Ama aha akşam oluyor. Yandık. Köy bulup ya da girmemiz lazım diyeceğim. Ölmek istemiyorum gece. Ulan Allah kahretsin ya. Gece oluyor, beni okçular öldürecek ya.
Gece oluyor ya. Öleceğim ya. Çok sıkıntılı bir gece yaşayacağız. Koyun yok. Kuzu yok. Kuzu bulamadık. Karpuz var. Karpuz. Abi koskoca ormanda bir kuzu yok ya. Üstüm başım ıslandı vallahi. Koskoca ormanda bir kuzu bulamadık değil mi? Yazıklar olsun. Allah kahretsin. Koskoca ormanda bir kuzu bulamadık. Geçmiş olsun. Bir dakika arkadaşlar, bunun işini yükseltmem lazım. Yandık. Ne yapacağız? Gece oldu. Baltanı çıkart Aras. Panda, panda beni koru pandalar. Anne okçu. Lan. Öldü. Yemin ederim öldü. Judith arkadaşlar, Creeper patlattı beni. YouTuber Proros Gam Creeper tarafından öldü dedi. Arkadaşlar ya Allah kahretsin ya. Creeper geldi patlattı arkamdan ya. Neyse sabahleyin görüşürüz arkadaşlar. Lan okçu yapma. Zor bir gece bekliyor bizi. Ya keşke şurada sabah yapabilsem ama sabah yapamıyorum çünkü Survivor modu ya. Nereye gittiğimi de göremiyorum ki gece vakti. Ya abi koyun bulamadım. Koyun ya. Senin yüzünden. Tek sıkıntım şu anda koyun ya. Koyun ya. Aha örümcek. Örümcekten bir şey olmaz. Creeper mı o? Anne. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aha kuzu. Kuzu mu lan o? Zombiymiş. Yok dereymiş ya. Nehir, denizmiş, gölmüş. Suymuş. Ölüş. Gece vakti var ya, tek sıkıntım şu anda kuzu ya. Çekil örümcek. Çekil. Gir şu suya. Gir. Öl orada. Lan. Sen bana ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Sen bana ne yapıyorsun? Ok mu fırlatıyorsun lan sen bunu? Ağzına bunu kırarım sen koçum. Ne lan bu? Aa.
Öldü lan. Bu ne ya? Okçuyu göremedim ki. Okçu yüzünden öldüm ya. Skeleton. Koşu. Önümü göremiyorum ya. Aa. Uhuhuhu, önümü göremiyorum. Ya Allah'ım, inşallah sabah olur ya. Allah'ım, bu ne ya? Gece gece. Bu ne? Artık ağzını burnunu sen benim ağzını nerede? Nerede? Silah. Lan oyundan çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümünü çekeceğim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.